Fuar gezimizde de şu an Farmtrac standındayız sayın seyirciler ve yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sebattin Kaplan var. Şimdi Sebahattin Bey, birçok aslında farklı modelde traktörümüz var ama sanırım yeni de bir ürünümüz var. Sizden hangi ürünlerle geldik bir öğrenelim. Ondan sonra yeni ürün hakkında detaylı bilgileri rica edelim.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum Çiftçi TV olarak. Adım Sebattin Kaplan, Farmtrac Traktörlerinin Türkiye distribütörüyüm. Model olarak 5 modelimiz var şu an. 50 beygir, 60 beygir, 75, 90 ve 110 beygirler traktörlerimize çiftçinin hizmetindeyiz. Bayilik vermek için geldik Konya'ya. İlk fuarımız zaten bizim burada. Distribütörümüzü de yeni almış bulunuyoruz. Daha önce 2000 yılından beri Türkiye'de bulunan bir traktör. Yani Ford traktörün devamıdır aslında bunlar. Tabii ismi Ford olarak söylenemiyor. Farmtrac ismiyle çıkıyor. Şu an çiftçilerimizin beğenisi hakikaten çok güzel traktörler üzerinde ve tanıdıkları bir marka. Yani tamir konusunda özellikle basit bir traktör. Her çiftçinin her tamirin yapılabileceği, her tamircinin tamirini yapabileceği bir traktör. Bu yüzden gelen talepler de çok güzel. Çiftçimizin beğenisi de çok güzel. Bu da bizi mutlu ediyor.
Biraz teknik özelliklerini merak ediyorum. Bu özellikle yeni dediğimiz traktörün arkamızda duruyor şu an. Çiftçi aldığında hem nasıl bir avantaj sağlayacak hem genel güç nedir, kaç beygirdir?
Arkamızda bulunan kabin klimalı 75 beygir, Perkins motorlu, Carraro şanzımanlı, 16-16 vitesi olan kabin klima, sunroof özellikleri bulunan bir traktörümüz. Yakıt özelliği çok düşük bir yakıtı vardır şu an. Zaten çift kullanan çiftçilerimiz de var. Gerçekten çok memnun bu traktörden. Yakıtı düşük olduğu için zaten en önemli tutulma nedeni olmuştu bu traktörün. Ve üzerindeki motor da Perkins motorudur. Diğer modellerimizde hepsinde Ford motoru vardır. Üzerindeki motorlar. Yani traktörümüz bunlar.
Peki satış sonrası süreç de burada çok önemli devreye giriyor. Burada Farmtrac çiftçinin yardımına olası bir sıkıntıda nasıl yetişiyor?
Tabii şimdi bizim gezici servislerimiz var. Bunları kuruyoruz. Artı her ilçeye ve ile servis kuracağız. Yedek parça standlarımız olacak. Çiftçilerimiz mağdur olmayacaklar. Ya daha önceki Türkiye'de satılan 2500 tane civarında bir traktör var. Bu traktörü de iyileştirmeye gideceğiz. Buradaki Farmtrac çiftçi arkadaşlarımızı, kullanan traktör arkadaşlarımız da bizim firmamızla irtibata geçmelerini istiyorum. Yedek parça konularında, yani daha önce satılmış traktörler konusunda yardımcı olacağımızı taahhüt ediyoruz. Bunları mağdur etmemeye çalışacağız.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
İyi çalışmalar dilerim. Çok sağ olun.